Cenab-ı Allah ve Tekaddes Hazretleri Kur'an-ı Kerim'in değiştirilemeyeceğine, müdahale edilemeyeceğine, yani Arapça metnine hiçbir şekilde müdahale edilemeyeceğine dair Cenab-ı Allah'ın bir garantisi var. Ne buyuruyor Cenab-ı Allah orada? İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Muhakkak ki onu, oradaki zikir ifadesi Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'in ismi de zikirdir. İnna nahnu nezzelne zikra. Onu biz indirdik diyor. İnna muhakkak ki biz, nahnu biz diyor. İkinci defa Cenab-ı Allah biz diyor. Yani pekiştiriyor, teyit ediyor ifadesini Cenab-ı Allah. Nezzelne zikra. O zikri biz indirdik. Ve inna muhakkak ki biz, tekrar kuvvetlendiriyor manayı. Lehu lehafizun. Onu koruyacak olan da biziz diyor Cenab-ı Allah. Buradaki lehafizun ifadesindeki lam tekit lamıdır. Manayı güçlendirme edatıdır. Dolayısıyla bu neyi ifade ediyor? Hiçbir şekilde Kur'an-ı Kerim'e müdahale edilemeyecektir. Edildi mi? Edilemedi. Neyle koruyor Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'i? Hafızlarla koruyor. Alimlerle koruyor, müfessirlerle, ona hizmet eden, Kur'an'a hizmet eden bütün insanlarla Cenab-ı Allah bunu koruyor. Şimdi kim değiştirebilir ki? Milyonlarca hafız var. Değiştirmeleri mümkün değil. Ama Cenab-ı Allah şunun garantisini vermiyor. Mana yönü itibariyle, yorum, tefsir, tevil yönü itibariyle değiştirilemeyecek diye bir garanti yok. Ve biz bugün bunu yaşıyoruz. Ahir zaman olarak. Kur'an-ı Kerim'in meal üzerinden yanlış meal verilmeleri, yanlış tefsir yapılmaları vesaire günümüzde bunu yaşıyoruz kardeşlerim. Şimdi bununla ilgili olarak mesela neler söylüyorlar? Kur'an-ı Kerim'de diyor salah kelimesi geçiyor, namaz. Onun birçok manası var. Bildiğimiz namaz da var ve ikamis salah. Bir manası da duadır. Adam çıkıyor, namaz diyor duadan ibaret diyor. Duayı namaz yerine getirirsin diyor. Hadisi inkar ediyor. Hadisi inkar ettiği zaman zaten Kur'an-ı Kerim'de ibadetlerle alakalı olan ayetler mücmeldir, tafsilatlı değildir. Ayrıntılı açıklamaz. Hadisi kaldırdığı zaman Resulullah'ın hayatını, Resulullah'ın uygulamanı kaldırdığın zaman ortada öyle bir şey kalır ki sen ibadetin yerine getiremezsin. Namazın e, rükusundan, secdesinden, kıyamından bahseder. Başka yok. E nasıl kılınacak? Ondan sonra namaz üç vakittir diyor. Görüyor musun? Nasıl bozuyorlar mana üzerinden? Ondan sonra birisi kalkıyor tavuktan diyor kurban olur diyor. Birisi diyor Kur'an-ı Kerim'de kabir azabından bahsedilmiyor. Kabir azabı yok diyor. Şefaati inkar ediyor. Sıratı inkar ediyor. Mizanı inkar ediyor. Kadın erkek karışık namaz kılıyorlar. Kadın imam geçiyor namaz kıldırıyor. Akıllara ziyan böyle tamamen Müslümanları yollarından saptırmak için bütün şeytani planlarını uyguluyorlar şu anda. Ve bunu yapanlar da organize bir şekilde tek bir yerden emir alarak gerek ihanet içerisinde olanlar, gerekse bunlara takılmış olan kuklalar diyelim artık, onların maşaları ne yazık ki Türkiye'de şu anda bizim Müslüman kardeşlerimizin, Müslümanların hem itikatlarını bozmak için hem de amellerini ifsat etmek için ayetlere yanlış manalar vererek Veya hadisleri inkar ederek, hadislerden işine geleni alıp işine gelmeyeni almayarak ne yapıyorlar? Ayetlerimi az para karşılığında satmayın buyuruyor Cenab-ı Allah ya. İşte İsrailoğulları İbranice olarak inen Tevrat'ın metinlerini bozdular. Ona ilave ettiler. Ama bugünün zındıkları diyelim artık. Direkt müdahale edemiyorlar Kur'an-ı Kerim'e. Bir söz ilave edemiyorlar veya çıkartamıyorlar. Geç bunda söylüyorlar, dillendiriyorlar. Şu ayet diyor bugünümüzde olmaz diyor. Şu ayet diyor o zamana ait diyor. Günümüzde bu ayetin geçerli yok diyenler var. Ne derlerse desinler. Allah'ın bir garantisi var. Metninde bozulma olmayacak Arapça metninde. Ama niye müdahale ediyorlar? Manalarına müdahale ediyorlar. Onunla bozuyorlar. Bunun arkasından gidenler var mı? Var kardeşlerim, var. Kandırdıkları çok insanlar var. Fevç fevç, grup grup cehenneme götürüyorlar. İşte o yüzden ilim çok önemli. Ehli sünnet itikadı o yüzden çok önemli. Biz dünyalık meşgalelerimizden çok daha fazlasını imanımızı kurtarma yönünde sadece kendimizi değil, aile efradımızı, yakınlarımızı kurtarmanın mücadelesini vermek zorundayız. Şu anda biz ahir zamanı yaşıyoruz. Ahir zaman Müslümanıyız bizler. Ahir zamanın koyu karanlık günlerini yaşıyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kişi evinde mümin çıkacak, akşama kafir dönecek. Evinde mümin olacak, sabaha kafir olacak dediği o günleri yaşıyoruz biz şu anda. Zındık dediğimiz o taife, Müslümanların e, bozmak isteyen o taifeler kardeşim şu anda e, tepe başlarında tutmuş insanlar. Makamı mevkisi olan, akademik kariyeri olan insanlar. Köydeki adam, avam tabaka, halk tabakası onlara inanır. Çünkü onların isminin başında prof yazıyor, doçent yazıyor, öğretim üyesi yazıyor onların isminin başında. Ona inanıyor. Onunla götürüyorlar cehenneme. O ünvanlarıyla götürüyorlar. Bunlara aldanmayacağız. Dinlediğimiz hocaları, özellikle internetten dinlediğimiz kişilere çok dikkat etmek mecburiyetindeyiz. Çocuklarımız ne dinliyor internette? Nelere bakıyorlar, nelere giriyorlar? Bunları usulünce takip edip, onları takip edip kontrol etmemiz lazım. Yarın bir gün çocuğun karşına dikilir, baba şefaat yok der, baba kabir azabı yok der, Hristiyanlar da cennete girecek der. Sen onunla mücadele etmek zorunda kalırsın kendi çocuğunla. Yangın her tarafı sarmış durumda. Ama görenler için bak, gören gözler için söylüyorum. İmanı dert edenler için söylüyorum bunu. İmanı dert etmeyenler için Avrupa şartları güzel, rahat yaşayabiliriz yani, her şey bol. Sıkıntı yok. Ama imanı dert edenler için öyle değil. İmanı dert edenlerin bir derdi var. Çok büyük bir derdi var. Sıkıntısı var. Geçen hafta söyledik. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَاُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ. O gün diyor herkes birbirinden kaçacak ya. Sen çocuğundan kaçacaksın, anandan, babandan, eşinden, çocuklarından kaçacaksın, kardeşinden kaçacaksın. Herkes kendi derdine düşecek ya. O günleri göreceğiz. O yüzden kardeşlerim, elimizden gelen gayreti bu Allah'ın ayetlerini az gitmeyeceğiz. Onları iyi tanıyacağız. Eğer onları tanımazsak, onları peşinden gidersek sonumuz, akıbetimiz çok kötü, çok kötü. İmansız gitme riskiyle karşı karşıyayız. Allah'ım muhafaza buyursun bizleri.
Ya buradan böyle sesimi, ses tonumu yükselterek anlatıyorum. Üzerine basa basa vurmaya, anlatmaya çalışıyorum. Çünkü çok önemli. Çok çok önemli. Ben korkuyorum, kendimden korkuyorum. İmansız gitmekten korkuyorum. Allah dostlarının en büyük endişelerinden bir tanesi de imansız gitme korkusudur. Aşere-i mübeşşere Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müjdelemiş ya cennetliksin demiş. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Osman, diğer sahabeleri. Sadece on kişi de birçok sahabeye müjdelemiştir cennette. Ama hiçbirisi ben cenneti garantiledim deyip de imansız gitme korkusundan, imansız gitmekten emin olmamıştır. Hep o endişeyi yaşamışlardır. Oysa garanti etmiş. Peygamber onu söylediyse döner mi o şeyin? Allah söylüyor onu çünkü. Allah'tan aldığı bilgiyi veriyor ona. Ama ona rağmen onlar daha da bir yakınlaşmışlar Allah'a, kulluğa. Ya bizim öyle bir garantimiz yok ya. Var mı? Peygamber rüyamıza girdi sen cennetsin dedi mi bize? Var mı elimizde öyle bir şey? E neyimize güveniyoruz biz ya? Neyimize güveniyoruz? Şu Müslümanlardaki rahatlığı görünce şaşıyorum ya.